Selamlar millet. Bugün kanalımın ilk videosunu yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Olursa zaten görürsünüz kanalda. Bugün draft oynayacağız. Ee, hemen geçelim drafta. Dizilişlerde ne ya? Beşli oynamıyorum ben zaten. dört dört iki mi denesem bakalım. dört dört iki aldım. Sola bir Gervinho çektik buradan. Kaptanı seçtik. Direkt sıradan herkese açacağım. Ee, Ginola'yı aldım. Herhangi bir kısıtlamam bir şeyim yok. Şu an kendime göre seçeceğim kadroyu. Buradan Alvarez'i aldım. Bu kadar kötü mü atıyor ya? Oyunun sonuna geldik. Derken <laughs> daha da kötü attı. Zaten bunların bir önemi yok şu an. Madueke. Fena değil. Sen Futties bile gelmedi daha. Zeki Yavru. Buradan Zeki Yavru'yu alalım. Biraz eğlenceli bir draft olsun. Çok kötü. Stones. Güzel. Hiç oynamamıştım bu kartı, bir deneyelim bakalım. Buradan da Lizarazu hiç sevmiyorum ya. Bunu deneyeceğim galiba, aynen. Bunu deneyelim. Zaten sol bekte de iyi birileri gelebilir. Kaleci de yine iğrenç geldi ya. Kadın kaleci istemiyoruz abi. Evet, sol bek dedik, geldi. Ben buradan Theo'yu alacağım ya. Stopere daha iyi biri gelir bence. Hmm. Sağ bek, sol bek, Svensson'u alalım. Oynatırız bir taraflarda. O defansı varmış lan bayağı. Ben bunu ofansif bir orta saha sandım. Şöyle yapalım. Şimdilik kadroyu renkli yaptık ama reytingler düşük. Buradan Zaniolo.
Bu ne ya? Öyle mi geliyor abi draft? O zaman oynamayalım. Niye aldım ya hemen? Hızlıca seçtim. Şöyle yapacağım. Hernandez de artık çok iyi değil yani. Kaka. Çinol Alvarez'imiz var. Kaleci alalım ya. Kaka çok sevdiğim bir kart değil. Kelly. Sağ kanadımız var. Nedved de kötü. Hepsi kötü lan bunların. Kaleci seçtik ya. Kaleci gelir tabi. Şunun sağ ortası var mıydı ya Svensson'un? Zaten bunu alacağız. Kalecimiz iyi. Sağ orta bu ama bu da başka bir yerde oynamıyor. Mükemmel. <laughs> Mükemmel. Evet, gördüğüm en kötü draft kadrosu ya. Belki alalım. Yani challenge yapsak daha iyiydi. İğrenç bir kadro oldu. Ne rating arttı, yüksek bir şey oldu, ne kimya oldu. Evet, iğrenç. Ee, önceki kadro faciaydı. Hemen bozup yeni bir kadro kurmak istedim. Ya videoya yakışan bir kadro olsun en azından yani, değil mi? Evet, iki tane üçlü, iki tane beşli var. Bu da çok kötü gibi. Kanatsız oynamak istemiyorum. Çok sağ kanat, sağ orta falan. Bu da olmaz ya. Hadi beş dört bir çok defansif ama beş dört bir oynayalım. Ya bu ne ya? Hadi Xavi. Hadi bakalım. Icardi. Vedat Muriç varken Icardi alınmaz şimdi oradan. Ee, Hazard'ı da alalım. Bunlar inşallah daha iyisi gelir yani bunların. <laughs> Ya bu ne? Bu? Ben böyle draft oynamak istemiyorum abi.
Korkunç. Az önce bir adam geldi, her şey doksan sekiz yani. Neyse bek diye aldık, kadın topçuları çok oynatmıyorum normalde de. Güzel. Sonunda. Defans hattı güzel gelecek gibi. Hadi bu da sağ bek sol bek hepsini oynuyor. Haydi haydi. Oo, bu neymiş lan? Bu kim? Neydi o? Stoper. Hmm. N D O'muz yok zaten de. Ben Chalobah'ı alacağım ya. Rating şeyi yapmıyoruz zaten. Korkunç. Yani şöyle oynar. Buraya bir adam lazım. Yani. Lan keşke kimyadan yerini alsaydık, neyse. Bize bir forvet. Evet, mükemmel. Daha altın kart vermesin yani. Yani bunu alalım ya. Her yerde oynuyor. Royce da güzel. Şöyle bir ayarlayalım. Şimdilik şuraya koyalım. Korkunç. Oo. Bence orta sahayı Aziz'den alalım ya. Gold Mbappe'yi ne yapacağız artık? Bunu sağ kanada atıp onu forvet. Ben inandım ya, daha iyi bir forvet gelecek. O neymiş lan? doksan dokuz. Ne diyor oğlum? doksan dokuz diyor. Zidane yerine koyalım ya da. Playstyle yok. Yani hiçbiri oynamaz. Kalimuendo. Sol bek, sağ bek. İkisi de bunlardan da hiçbiri oynamıyor o zaman. Seç gitsin ya.
Mane. Santrafor oynuyor. Mane'nin böyle kartı mı varmış lan? Güzel. Şöyle yaptık. Evet, kimya. Aa, bize stoper lazım. Sıçtık. Gerçi yok, sıçmadık, şunu hallederiz onu. Amrabat. Sağ bek. O sağa atsak, bunu oraya koysak. Tam yine ikisi de oynamıyor galiba. O yüzden Amrabat alacağım buradan. Biraz troll olsun. Şöyle yapacağız. Ortada şu, bu mu oynasın? Bu solak mıydı? Bakalım. Neyse onu en son ayarlarız ya. Şu sağ beki de şöyle yapacağız. Kimin kimyası düşük? Chalobah. Aa, kaleye de bir Premier Lig çektik mi o zaman? Haydi oğlum. Ya cidden seksen üç pop mu koyacağız kaleye? Hadi koyalım. iki metre adam. Evet, kadromuzun son hali bu şekilde. Yani yüz kim şey otuz üç kimya doksan beş rating yaptık. Fena değil. Kaleci seksen üç olmasına rağmen. Sol kanadımız kötü bir. Taktiklerim de şu şekilde. Haydi oyuna girelim. Rakibimizin kadrosuna bakalım. İyi, orta. Uf. Devam. Güzel. İlk maçtan kaybedemeyiz oğlum, hadi. Aa, nasıl? Çok kötü oynuyor lan adam. Slow dribble not this.
Evet, ilk rakip oyundan çıktı. Evet, ikinci rakibimizin kadrosu. Oo. Oo. Solanke çok iyi değil gibi de genel çok iyi yani. Ronaldinho'su falan var. Showman rakibi yeneriz gibi. Çok iyi. Ekstra yaptık. Hatırladık, hatırladık. Oynamayı hatırladık. Hop. Tersten oynamak lazım ya. Yapma be. İnanılmaz bir acemilik ya. Ne yapıyor ya? Ne oluyor ya? Oğlum. Kendine gel Tuna. Kendine gel. <laughs> Ho ho ho. Alabilir miyim topu? Of, yakında. Hayda. Evet, hak ettim ya, hak ettim. Gol yemeyi hak ettim. Galiba sıçtık ya. İlk video falan olmayacak galiba. Ne yapıyorum ya? <laughs> Ağlamak istiyorum. Ya çok yalandan bir gol ya vallahi. Ya yeter lan. Lan maç bitmiş.
Haydi lan son atak. Korkunç. Korkunç. İlk videoda bu kadar kötü oynadık ya. <sighs> Bu ne lan, bu paketler açılmaz bile ya. Şunları. Evet, bu benim için deneme videosu gibi bir şey oldu aslında. Ee, bok gibi oynadım. Ama bunu video olarak bir deneyelim bakalım. YouTube'a atacağım gibi duruyor. Kanalın ilk videosu hayırlı olsun.